Merhaba, nasılsınız? Sağ olun, çok naziksiniz, sağ olun. İyi pazarlar dileriz. Ailenize selamlar. Var mı isteğiniz?
Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun kardeşim, sağ olun. Merhaba. İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
Biz İzmir'den geliyoruz.
Bereketli olsun. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. İyi olalım hep birlikte.
Geziyorsunuz.
Evet, pazarı ziyaret ediyoruz.
Başkanım bir resim çekinebilir miyiz?
Olur olur kardeşim.
Telefonunuzu alalım isterseniz hanımefendi, biz yardımcı olalım.
İzmir'den gelin.
Tamam.
Sizi aramızdan görmekten dolayı memnunuz.
İyi misin? Eyvallah. Biz her zaman aranızdayız.
Her zaman sizi bekliyoruz ama.
Hiç endişen olmasın. Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
İşi bıraktın geldin.
Abi duydum sen gelmişsin, vallahi bıraktın geldin.
Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bak sağ ol baba, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Sağ ol. Eyvallah abiciğim.
Bir resim çekilelim İmamoğlu.
İyi günler, iyi pazarlarınız olsun.
Vallahi seviyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Yolumuz doğru yol, inşallah başaracağız.
İnşallah layık olalım. Sağ ol.
Allah razı olsun, seviyorum.
Kolay gelsin kardeşim.
Fotoğrafını çekebilir miyim?
Olur tabii. Eyvallah abiciğim. İyi misiniz?
Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Sağ ol. Senden de.
Başkanım bir fotoğraf alabilir miyiz rica etsem?
Olur olur.
Ben şöyle gireyim, şöyle beraber.
Hayırlı günleriniz olsun. Evet. Hayırlı günler. Hayırlı işler.
Ay bir konuşacaktım. Nasıl konuşacağım?
Kolay gelsin.
Bir konuşabilir miyim?
Buyur ablacığım.
Seni çok özlemiştim ha.
Sağ ol ablacığım.
İşin rast gelsin.
Sağ ol ablacığım.
İyi ki gördüm.
Sağ ol.
Bu pahalılık, bu işler ne olacak, ev kiraları ne ya?
Öyle.
Bir soluk alamıyoruz.
Yani haklısın.
Her şeyimiz zam vallahi, hiçbir
Vallahi
Yani
şey alamıyoruz.
perişan oldum.
biraz bu pahalılık, ekonomi düzelmeden bunlar düzelmez.
Vallahi benim de hele hiçbir şey yok. Ev yok, ocak yok.
Yollar geçsin ya.
Anneciğim bunları yollamadan düzeltemeyiz.
Nasıl edeceğiz?
Yollayacağız bunları.
İnşallah, inşallah.
Yollan vallahi yol.
Nasılsın? Sağ ol kardeşim.
Allah
Her şey yolunda mı? Dikkat et kendine.
Başkanım.
Kızım. <laughs> Oy, oy, oy. Benim kızım gelmiş. Aferin benim kızıma. Kaça gidiyorsun?
Üçe gidiyorum.
Aferin benim kızıma. Şimdi okuldan eve mi gidiyorsun?
Okuldan şimdi babaannemlere gidiyorum.
Baba yalnız mı gidiyorsun?
Babamla gidiyorum.
Babası nerede? Nasılsın, iyi misin? Öyle mi? Şunun güzel güler yüz.
Açılışa da gelmişti Edirne Kapı'ya, yine fotoğraf çektim şimdi.
Ne güzel. Tatlı kızım benim. Allah bağışlasın kardeşim. İyi bak kendine.
Bak senin yanına geldi başkanım.
Kızımıza da.
Tut hadi tut. Ha bak geldi.
<laughs> Merhaba kızım. Hadi bakalım annesi. Hadi bak. Ha. Ha. İyi günler.
Biraz pahalılık var ama.
Öyle, öyle. Bu ekonomiyi düzeltemez bunlar. Sağ olun, sağ olun. Nasılsınız? Nedir? Makarna mı? Ne var? He?
Yerli malı, yerli malı.
Ha, mısır patlattınız.
Merhaba başkanım, nasılsınız?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, okula gidiyoruz.
Ne güzel. Allah bağışlasın çocuklara.
Babam için bir fotoğraf çekip atabilir miyim kendisine?
Olur efendim. Olur, ne demek.
Çok koyudur, çok seviyor sizleri.
Ne güzel. Şöyle oğlumuzu da al.
Mini Tamam, olur. Aile boyu çekebiliriz.
Tamam.
Amca şöyle gel istiyorsan.
Söyle adamım. İyiyim, seni gördüm, iyi oldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Beraber mi gidiyorsunuz okula? Aferin, başarılar dilerim evlatlarınıza.
Çok teşekkür ederim. Size de aynı şekilde hocam.
Sağ olun. İyi bakın kendinize. Allah korusun güzel adamlarımızı. Hadi annenizin sözünden çıkmayın.
Anne bunu al.
İyi günler. Merhaba kızım. İyi misin? Şu güzelliğe bak. Allah bağışlasın. Başarıları güzel olsun kendileri gibi her zaman. Çok güveniyoruz kızlarımıza. Öyle değil mi? Kaça gidiyorsun? Aferin. Benim de kızım hazırlanıyor. Sen de çalışıyorsun. Değil mi? Var mı bir isteğin? Başarılar kızıma. Hadi bakalım. Size de iyi günler. İyi günler ablacığım.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Allah razı olsun. Bir yaramazlık yok şükür.
Sağ olun.
Dört gözle yolunu bekliyoruz.
İnşallah.
Bir türlü gelemediniz bize kadar ya.
Evet, birazcık selam diyoruz esnafımızı.
<laughs>
Kusura bakmayın.
Allah razı olsun. Geçen hafta da başkanımız zaten halkımızı selamlıyordu.
Eyvallah. Sağ olun. Öyle, öyle.
Bayağı bir satış yaptık.
Sizin aranızda olmak zorundayız.
Allah razı olsun.
Sizden de. Hayırlı işler mi?
Başkanım abla bir şey söyleyecekti de abla.
Buyur abla. Sağ ol anneciğim.
Vatana, millete hayırlısı olsun.
Sağ ol anneciğim. İnşallah Allah mahcup etmez bize.
Çalışan kazansın diyor. Çalışan kazansın.
Öyle, öyle. İnşallah Allah mahcup etmesin. Sağ ol.
Razı olsun.
Ne demek?
Zeynep'iye yapmam bizim Allah senden yüz bin kere razı olsun.
Ne demek? Hakkınızdır. Ne demek? Hakkınızdır. Biz hakkınızı teslim ediyoruz. Hayırlı işler. İyi günler kardeşim.
Başkanım Allah razı olsun.
İyi misin?
Sağ olasın.
Ne diyelim ki? Allah size yardımcı olsun.
Güzel.
Evet.
Döşeme tahtası yapmadın.
Güzel bir meydan oldu.
Döşeme tahtası yapmadın altını.
Niye?
Kalıcı.
Kalıcı taş gibi.
150 sene, 200 sene dayanacak yerdir orası.
Öyle oldu.
He.
Öyle
Allah senden
Allah razı olsun
granit
razı olsun.
başkan.
Başkanım nasılsın?
İyiyim, siz iyisiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Fiyatları düşü başkanım. Fiyatları da sağ İnşallah.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun.
Allah bağışlasın.
Uzun senelere inşallah. Uzun
Sağ ol.
Başkanım iyi günler.
senelere.
Nasılsın güzel kızım?
İyi.
Başarılar dilerim size. Kaça gidiyorsunuz?
3'e.
Aferin kızlarımızı.
Ben 4'e gidiyorum.
Başarılar dilerim. Her şey güzel.
Sizi çok seviyorum.
Sağ ol, ay kurban olun.
Ben de
Ben de sizi çok seviyorum.
Adamsın adam.
Sağ ol, sağ ol.
Seviyorsun başkan.
Sağ ol. Kızlarımıza başarılar. Sağ ol.
Başkanım hoş geldin.
Nasılsınız?
Allah'tan başka bir şey isteseydim o da gerçek olacaktı.
<laughs> Ay kardeşim benim, sağ ol. Var ol. İyi misin?
Sağ ol başkanım.
İyi, çok şükür. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Sağ ol. Evine selam iletiriz.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Allah korusun sizi.
Başkanım!
Eyvallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Eyvallah.
Başkanım gelin bir balık satalım gelin.
Bunun sesinden müşteri kurtulmaz. He?
Başkanım.
Otur. Ha, tamam. Vallahi iyi önlük.
Vallahi
Kuzum nasılsın?
yani 6 senedir şu anı bekliyordum başkanım.
Vallahi ben bilmem.
Vallahi. Adam adam.
Eyvallah.
Emekler çok zordunuz da biliyorsunuz.
Belli bir seviyede olanlara yardımcı olduğumuz gibi pazar desteği bile verdik. 10 bin lira verdik emeklilere. Sağ olun.
Başkanım bunlar pazar ucuz diyorlar ya, iyi ki ucuz pazar
Başkanım nasılsınız? İyi
Sağ
başkanım ha var ya
misiniz?
iyiyim. Siz de iyi misiniz?
bunlar var ya.
İyiyiz elhamdülillah.
Cumanız mübarek olsun.
Başkanım bunlar diyor ya pazarlar ucuz, enflasyon düştü.
Allah razı olsun. Siz de cumanız mübarek olsun.
Nasıl düşmüş enflasyon?
Ya keşke düşse.
Fotoğraf çekilebilir miyim?
Ya olur kızım. Merhaba güzel kızım.
Gel.